1980 yılının o karanlık gecesi köyde cehennem yaşandı. Köy korucusu Caner Doğan ailesini kurtarmak için onları güvenli yere sakladı, sonra tek başına kaldı karanlıkla. Sabah olduğunda köyde sadece kan, mermi kovanları ve Caner'in kayboluşu vardı. 38 yıl sonra dağdaki mağarada bulunan iskelet, o gecenin son saatlerinde yaşanan dehşeti gözler önüne serecekti. 2018 yılının Haziran ayında Mardin'in Midyat ilçesinde büyük terör operasyonu başladı. Güvenlik güçleri dağlık bölgedeki mağaraları tek tek temizliyordu. Militanların uzun yıllar kullandığı sığınaklar araştırılıyordu. Albay Volkan Öztürk operasyonu koordine ediyordu. Onlarca mağara temizlenmişti ama hiçbirinde bu kadar eski kalıntılar bulunmamıştı. Çünkü kimse bilmiyordu ki bu mağara 38 yıldır çok farklı bir sır saklıyordu. Operasyon komutanı Albay Volkan Öztürk mağaraya girdiğinde tüyleri diken diken olmuştu. Bu sadece bir sığınak değildi, burası gerçek anlamda savaş alanıydı. Duvarlar kurşun izleriyle doluydu. Yerde saçılmış mermi kovanları tek tek sayıldığında 150 adet çıkmıştı. Mağaranın stratejik noktalarına yerleştirilmiş siper kalıntıları profesyonel bir savunma planını gösteriyordu. Burası ölüm kalım savaşının yaşandığı yerdi, kimse tek başına bu kadar direniş gösterebileceğine inanamamıştı. Üçüncü günde özel tim mağaranın en derinindeki bölümüne ulaştı. Çavuş Ali Yıldız el feneriyle aydınlattığında gördüğü manzara onu çok şaşırttı. Köşede insan iskeleti vardı ve yanında silah ile metal parçalar bulunuyordu. Ama asıl şok edici olan iskeletin yanında bulunan köy korucusu rozetiydi. 38 yıl önce kaybolmuş biri nihayet bulunmuştu. Adli tıp ekipleri mağaraya geldiğinde çok daha şaşırtıcı bulgularla karşılaştılar. İskeletin kafatasında kurşun deliği vardı ama bu savaşarak ölümü gösteriyordu. Yanındaki silah boşalmış, mermi kovanları etrafa saçılmıştı. Köy korucusu Caner Doğan 35 yaşında güçlü ve cesur bir adamdı. 1980 yılında Mardin'in Midyat ilçesine bağlı Küçük Taşlıca köyünde yaşıyordu. Eşi Emine Hanım 30 yaşında ev hanımıydı, 8 yaşında kızları Fatma ve 5 yaşında oğulları Ali vardı. Caner'in daha önce jandarma tecrübesi bulunuyordu. 5 yıl askerlik yapmış, Güneydoğu'da görev almıştı. Terhis olduktan sonra köyüne dönmüş ve köy korucusu olmaya karar vermişti çünkü ailesi ve köyü için sorumluluğu vardı. Ama kimse bilmiyordu ki Caner'in köy korucusu olma kararı onu ölümcül bir kadere sürükleyecekti. Taşlıca köyü Mardin'in en tehlikeli bölgelerinden biriydi. Militanların ilk faaliyetleri bu çevrede başlamıştı.
Köy halkı sürekli baskı altında yaşıyordu. Gece yarısı evlere baskınlar, gündüz ise dağdan kontrol edilme korkusu vardı. Caner köy korucusu olduktan sonra durumlar biraz değişmişti. O çok cesur ve deneyimliydi. Militanlar ondan çekinirdi, köy halkı da ona güveniyordu. 1980 yılı militanlar için çok önemli bir dönemdi. Örgüt ilk büyük eylemlerini gerçekleştiriyordu, devlet de karşı tedbirler alıyordu, köy korucusu sistemi bu dönemde güçlendirilmişti. Caner'in ailesi onun bu işi yapmasından çok endişeliydi. Emine Hanım sürekli kocasının güvenliği için endişeleniyordu. 8 yaşındaki Fatma babasının silah taşıdığını görünce korkuyordu. 5 yaşındaki Ali ise babasını kahraman olarak görüyordu. Ama hiçbiri tahmin edemiyordu ki Caner'in en büyük sınavı çok yakında gelecekti. 15 Kasım 1980 Cumartesi akşamı Caner eve erken gelmişti, çocuklarıyla oynuyor, Emine ile konuşuyordu. Normal bir aile akşamı gibiydi ama dağlarda çok farklı planlar yapılıyordu. Militanlar 3 gündür köyü gözetliyordu. Caner'in hareketlerini izliyorlar, hangi saatlerde nerede olduğunu öğreniyorlardı, büyük bir saldırı planlıyorlardı. Kimse bilmiyordu ki o gece Taşlıca köyünde cehennem yaşanacaktı. Gece saat 23'te Caner uykuya geçmeden önce son kontrol yapmıştı. Köy sakin görünüyordu, telsizle merkezi arayıp durum raporunu vermişti. Her şey normal gibiydi. Ama saat 2'de korkunç sesler başladı. Otomatik silah sesleri köyü inletmeye başlamıştı. Caner hemen uyandı ve silahını aldı. Emine ve çocuklar korkudan titremeye başlamıştı. Telsizden acil çağrılar geliyordu. Köyün birkaç yerinden eş zamanlı saldırı başlamıştı. Militanlar büyük bir operasyon gerçekleştiriyordu. Caner durumun çok ciddi olduğunu anladı. Bu normal bir baskın değildi. Bu tam anlamıyla savaştı. İlk kurşunlar Caner'in evinin yakınına düştüğünde dehşet başladı. Emine çocukları kucağına aldı ve ağlamaya başladı. Fatma ve Ali korkudan çığlık atıyordu. Caner'in çok hızlı karar vermesi gerekiyordu. Ya evde kalıp savaşacak ya da aileyi güvenli yere çıkaracaktı. Köyün arkasındaki dağda gizli bir mağara vardı. Caner bu mağarayı çok iyi biliyordu. Emine ve çocukları oraya saklayabilirdi. Ama bunun için evi bırakıp gitmesi gerekecekti. Çok zor karardı, aileyi bırakıp giderse onlara kim sahip çıkacaktı? Ama evde kalırsa militanlar kesinlikle bulacaktı onları. Sonunda fedakarlık kararını verdi.
Aileyi mağaraya götürecek, sonra tek başına köyü savunacaktı. Emine'ye durumu anlatmak için zamanı yoktu. Sadece çocukları al, arkamdan gel diyebildi. Karısı durumun ciddiyetini anlayınca itiraz etmedi. Gece karanlığında aile köyün kuzeyindeki gizli mağaraya doğru koşmaya başladı. Caner önden yolu gösteriyordu, silah sesleri giderek yaklaşıyordu. Kuzey mağarasına vardıklarında Caner ailesine son talimatları verdi. Burada saklanacaklar, hiç ses çıkarmayacaklardı. Bu mağara çok gizliydi, kimse bulamazdı. O geri dönüp köyü savunacaktı. Fatma babasına sarıldı ve ağlayarak gitmemesini istedi. Ali de babasının bacağına yapışmıştı. Emine kocasının gözlerindeki kararlılığı görünce onun döneceğine inanmaya çalıştı. Bu Caner'in ailesiyle son vedalaşması olacaktı çünkü o gece yaşayacakları onu bir daha eve döndürmeyecekti. Caner mağaradan çıktıktan sonra köye doğru koşmaya başladı. Silah sesleri çok şiddetlenmişti. Köyün her yanından ateş geliyordu. Kimse bilmiyordu ki Caner tek başına büyük bir savaşa gidiyordu. Köye vardığında durumun ne kadar kötü olduğunu gördü. Militanlar köyü kuşatmıştı. Evleri tek tek kontrol ediyorlardı. Köy halkı korkudan evlerinde saklanmıştı. Caner stratejik bir yere geçti ve karşı saldırıya başladı. Tek başınaydı ama çok deneyimliydi. Her atışını dikkatli yapıyordu. İlk yarım saatte 3 militanı etkisiz hale getirdi. Militanlar onun nereden ateş ettiğini bulamıyordu. Caner sürekli yer değiştiriyor, farklı açılardan saldırıyordu. Ama sayıca çok tekti, militanlar onu çevrelemeye başlamıştı, mühimmatı da azalıyordu. Saat 3'te militanlar Caner'in yerini tespit etmişti. Büyük bir grup onu kuşattı, artık kaçış şansı kalmamıştı. Köyde yaşanan çatışma sırasında Caner ağır yaralanmıştı. Sol kolundan ve göğsünden vurulmuştu. Kan kaybediyordu ve zayıflıyordu. PKK militanları onu köşeye sıkıştırmıştı. Son çare olarak köyün güneyindeki eski mağaraya çekilmeye karar verdi. Orası ailenin saklandığı yerden çok farklıydı. Yaralı halde o mağaraya sığındı. Militanlar onu takip etti. Mağara girişinde son savaş başlayacaktı. Caner elindeki son mermilerle direnmeye hazırlandı. Kimse bilmiyordu ki bu mağara onun son savaş alanı olacaktı. Adli tıp raporu daha da ayrıntılı bilgiler ortaya çıkardı. Caner kafasından tek kurşunla vurularak ölmüştü. Diğer yaraları ölümcül değildi ama kafasından yediği kurşun yakın mesafeden değildi. Uzak mesafeden nişancı kurşunuydu. Demek ki son ana kadar direnmiş ancak çok deneyimli bir nişancı tarafından vurulabilmişti.
DNA testi için Ankara'dan uzman ekip geldi. Caner'in ailesinden örnekler alınacaktı ama önce aileyi bulmak gerekiyordu. Taşlıca köyünde araştırma yapıldığında çok duygulandırıcı bilgiler çıktı. Yaşlı köylüler Caner'i çok iyi hatırlıyordu. O geceyi de unutamıyorlardı. Yaşlı köylü Ahmet Çınar o geceyi anlatırken ağlıyordu. Caner tek başına bütün köyü savunmuştu. Sabaha kadar silah sesleri duyulmuştu. Ama sabah olduğunda Caner yoktu. Köy muhtarı Hasan Bey de o dönemki detayları hatırlıyordu. Caner'in ailesi aylarca onu aramıştı. Emine Hanım her gün dağlara çıkıp kocasını çağırırdı. Çocuklar da babalarının döneceğini sanıyordu. Bu tanıklıklar çok acıklıydı ama asıl acı Caner'in ailesinin o günlerden sonraki hayatıydı. Emine Hanım kocasını kaybettikten sonra çok zor günler geçirmişti, iki çocukla tek başına kalmıştı. Köyde yaşamak artık çok zordu. Sürekli Caner'i hatırlatan her şey acısını artırıyordu. Birkaç yıl sonra çocuklarla birlikte İstanbul'a göç etmişti, orada akrabalarının yanında yaşamaya başlamıştı. Fatma ve Ali büyürken babalarını hep merak etmişlerdi. 2018 yılında Fatma 46 yaşındaydı ve öğretmendi. Ali de 43 yaşında işçiydi. İkisi de evlenmiş, çocuk sahibi olmuştu. Ama babalarının akıbetini hep merak etmişlerdi. DNA testi sonucu kesin çıktı. Mağarada bulunan iskelet kesinlikle Caner Doğan'a aitti. 38 yıllık gizem sonunda çözülmüştü. Bu haber aileye ulaştığında çok büyük etki yaratmıştı. Fatma ilk önce inanamadı. 38 yıl sonra babasının bulunması çok şok ediciydi. Ali de çok duygulanmıştı, babasını 5 yaşından beri görmemişti ama onun cesur bir adam olduğunu hep biliyordu. Şimdi ne kadar kahramanca öldüğünü öğreniyordu. Caner'in ailesi diğer mağarada sabahı bekledi, silah sesleri kesilince köye dönmeye karar verdiler. Ama Caner'i bulamadılar. Büyük arama operasyonu başladı. Jandarma, polis, köylüler hep birlikte Caner'i aradı. Ama hiçbir iz bulunamadı. Emine ve çocukları aylarca beklediler. Caner'in döneceğine inanıyorlardı ama o hiç dönmedi. Yıllar geçti, Fatma ve Ali büyüdü. Caner'in ne kadar cesur olduğunu hiç unutmadılar. 2018 yılının Haziran ayında Mardin'deki terör operasyonu sırasında bulunan iskelet büyük şok yaratmıştı. Adli tıp uzmanları Doktor Bahar Ömür ilk incelemeyi yaptığında çok şaşırmıştı. Bu iskelet en az 35 yıllıktı ve kafatasındaki kurşun deliği savaşarak ölümü gösteriyordu. Ama asıl şaşırtıcı olan mağaranın fiziksel durumuydu. Burası savaş alanı gibiydi.
Duvarlarda kurşun izleri, yerde onlarca mermi kovanı ve stratejik noktalarda siper kalıntıları vardı. Kimse bilmiyordu ki bu mağara 38 yıl boyunca bir kahramanın son savaşının tanığıydı. Albay Volkan Öztürk bulguları incelediğinde çok etkilenmişti. Köy korucusu rozeti üzerindeki isim okunabiliyordu. Kayıtlarda arama yaptıklarında 1980 yılında kaybolmuş köy korucusunun dosyasına ulaştılar. Rozetin yanında bulunan Kalaşnikov silah tamamen boşalmıştı, şarjöründe tek kurşun kalmamıştı, Caner son kurşununa kadar savaşmıştı demekti. Mağaranın derinliklerinde daha da şok edici bulgular çıkmaya başladı. Çok eski kan izleri, kişisel eşyalar ve en önemlisi mağara duvarına kazınmış yazılar bulundu. Duvar yazıları çok etkileyiciydi. Caner kendi eliyle yazmıştı. "Ailem güvende, ben vazifemi yapıyorum." Bu yazı onun son saatlerindeki düşüncelerini gösteriyordu. Mağaranın duvarlarında başka yazılar da bulunmuştu. Caner'in son saatlerinde yazdığı notlar onun ruh halini gösteriyordu. Sabah 05.00 hala direniyorum. Mühimmat azalıyor yazan satır çok etkileyiciydi. Cümlesi vardı. En acıklı olan ise "Emine seni çok sevdim, beni affet" yazısıydı. Bu yazılar Caner'in son anlarındaki düşüncelerini gözler önüne seriyordu. O ölürken bile ailesini düşünmüştü. Emine Hanım artık 70 yaşını geçmişti. Çok yaşlıydı ama kocasının bulunduğu haberini aldığında çok sevinmişti. En azından nerede olduğunu öğrenmişti. Mağaradaki bulgular incelenmeye devam edince çok daha etkileyici detaylar ortaya çıktı. Caner sadece savunma yapmamıştı, taarruz da gerçekleştirmişti. Mağaranın girişinde militanlara ait silah parçaları bulundu. Caner onları da etkisiz hale getirmişti. Tek başına büyük bir çatışma yaşanmıştı orada. Balistik uzmanları mermi analizini yaptığında şaşırtıcı sonuca ulaştılar. Caner en az 8 militanı etkisiz hale getirmişti, çok iyi nişancıydı ve stratejik pozisyon almıştı. Bu bulgular gösteriyordu ki Caner mağaraya çekilmeyi önceden planlamıştı, ailesini diğer mağaraya saklamak ve kendisi de orada son direnişi vermek niyetindeydi. En etkileyici bulgu mağaranın en derininde çıktığı Caner'in kendi eliyle yazdığı uzun mesaj bulundu. Bu mesaj onun son düşüncelerini içeriyordu. Mesajda şunlar yazıyordu.
Ben Caner Doğan, köy korucusuyum, ailemi ve köyümü korumak için buradayım, militanlar beni bulacak ama teslim olmayacağım, vatanım için ölmeyi göze aldım. Bu mesaj çok etkileyiciydi. Caner ölümü göze almış ama yine de vazifesini yapmıştı. Mesajın devamında daha da duygulandırıcı satırlar vardı. Eşim Emine'ye ve çocuklarıma söyleyin. Onları çok sevdim, onlar için öldüm. Bu sözler aileyi çok etkilemişti. Caner ölmeden önce bile onları düşünmüştü. İnceleme sonunda Caner'in o geceki hareketleri tamamen açığa çıktı. O gerçekten de büyük bir kahraman olarak ölmüştü. Medyada büyük yankı olmuştu. 38 yıl sonra bulunan kahraman başlıklı haberler çıkmıştı. Caner'in fedakarlığı tüm Türkiye'de konuşuluyordu. İçişleri Bakanlığı özel açıklama yapmıştı. Caner'in gerçek anlamda şehit olduğu belirtilmişti. Devletçe onurlandırılacağı açıklanmıştı. Caner için büyük şehadet töreni düzenlendi. Mardin'de binlerce kişi katıldı. Vali, milletvekilleri, askerler hep birlikte Caner'i anmıştı. Fatma ve Ali babalarının cenazesinde çok ağladılar. 38 yıl sonra nihayet babalarını toprağa veriyorlardı. Emine Hanım cenazede konuşmuştu, kocasının gerçek bir kahraman olduğunu öğrendiğini söylemişti. Artık gururla yaşayacağını belirtmişti. Caner'e en yüksek devlet madalyası verilmişti. Şehadet madalyası ailesine takdim edilmişti. Taşlıca köyünde Caner Doğan anıtı dikilmişti. Köy korucusu olarak yazdırılmıştı üzerinde, her yıl şehadet gününde anma töreni düzenleniyordu. Bu hikaye köy korucusu sistemine çok önemli katkı vermişti. Caner gibi kahramanların fedakarlığı unutulmuyordu. Mağarada anıt haline getirilmişti. Caner'in son savaşını verdiği yer korunuyordu. Ziyaretçiler gelip onun kahramanlığını görüyordu. Fatma, öğretmen olarak çocuklara babasının hikayesini anlatmaya başladı. Vatan sevgisinin ne kadar önemli olduğunu öğretiyordu. Babasının anısını yaşatmak istiyordu. Bu hikaye gösteriyor ki gerçek kahramanlar hiçbir zaman unutulmaz. Caner 38 yıl sonra bulunmuş olsa da anısı hiç ölmemişti. Ailesini koruma fedakarlığı onu ölümsüzleştirmişti. Köy korucusu onurunun en güzel örneğiydi. Caner'in hikayesi sadece bir şehadet vakası değil. Bu aynı zamanda aile sevgisinin ve vatan aşkının hikayesi. Tek başına büyük bir düşman gücüyle savaşarak gösterdiği cesaret onu gerçek kahraman yapıyordu. 38 yıl sonra ortaya çıkan gerçek gösteriyor ki hiçbir fedakarlık boşa gitmez.
Caner'in anısı yaşayacak, örnek olmaya devam edecek. Köy korucularımız bizim gururumuz, onurumuz. Caner gibi kahramanlar vatanın bölünmez parçası. Onların anısını yaşatmak, güvenlik güçlerimize sahip çıkmak hepimizin görevi. Terörle mücadelede verdikleri fedakarlık asla unutulmamalı. Bu kahramanlık hikayesi sizleri nasıl etkiledi? Köy korucusu Caner Doğan'ın ailesini korumak için gösterdiği fedakarlık ve tek başına verdiği son savaş karşısında ne hissettiniz? Yorumlarda bu kahraman şehidimiz için mekanı cennet olsun diyerek dualarınızı paylaşın. Askerlik yapmış abilerimizden ricamız, sizin de askerlik anılarınız, tanık olduğunuz kahramanlık hikayeleri varsa yorumlarda bizimle paylaşın. Belki sizin anlattığınız bir hikaye de videomuz olur. Ailenizde, akrabalarınızda böyle fedakarlık gösteren, vatan için canını veren kahramanlar varsa onların hikayelerini de duymak istiyoruz. Bu tür gerçek hikayeler unutulmamalı, gelecek nesillere aktarılmalı. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bu anlamlı hikayeyi arkadaşlarınızla paylaşarak şehitlerimizin anısına sahip çıkın. Hangi şehirden izlediğinizi de yazarsanız çok memnun olurum. Caner Doğan ve tüm şehitlerimizi rahmetle anıyoruz. Vatanımız sağ olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.